Öncelikle selamun aleyküm, merhabalar arkadaşlar. Bugün Payday iki Shadow Raid haritasında Death Sentence zorlukta nasıl kolayca tüm lootları toplayarak bitirebileceğimizi göstereceğim. Hem de size farklı bir kolay bir yöntem göstereceğim haritada.
The meaning of preparation place as
Buradan Dead Drop'tan Body Bags Warehouse'u seçiyoruz.
will be waiting.
Surveillance Specem kısmından Roof ve Small Goods Storage'yi seçiyoruz.
I'm sure this I will
Backup'tan Waterfront'u seçiyoruz.
planning is execution.
Loadout kısmı, burada her harita başlangıçlarında dikkat edin, buraya tıklayın.
Time.
Yani bazen mesela istemediğiniz bir şeyi yanlışlıkla kullanmış olabilirsiniz. Oradan değiştirirsiniz yani buradan. Kullandığım silahlar ise Cavity dokuz milimetre. Bu silahın kullanma sebebim yüz seksen iki mine hasarı var. Yani çok iyi bir silah. Hele ki son zorlukta oynuyorsanız baya baya bir iyi silah. Çünkü askerler genellikle tek yemiyor. üç dört vuruşta ölüyor. Bu silah da o yüzden kolay bir öldürmemize yarıyor yani kolayca. Bu silah D L C'li bir silah. Bu ise Steam'de bir sayfaya abone olunca gelen bir silahtı. The Judge Shotgun. Ice Pick ve Molotov kullanıyorum. Ice Pick de D L C'li, Molotov da D L C'li. Hangi D L C olduğunu unuttum onların paketini. Fakat bende bunlar var. Ben bunları kullanıyorum. Sizde varsa siz de aynı şekilde kullanabilirsiniz. Yakuza Perk'teki kullanıyorum. O yüzden Molotov kokteyli kullanıyorum. Zaten buradan Molotov kullanmasam da başka kullanılacak düzgün bir şey olarak bir shuriken var. Molotov kokteylini kullanma sebebim ise Yakuza Perk'teki belli bir canımız a-, az olduğunda bize hız sağlıyor, ek hız sağlıyor. Ben de Molotov'la oyun başında kendi canımı azaltarak hızlı olmayı sağlıyorum böylelikle. Trip Mine ve Body Bag kullanıyorum. Solda Trip Mine, sağda ise Body Bag var. Sağa koyma sebebim Body Bag'i zaten burada bir Body Bag seçtik.
Always me. Depend on me.
Yani iki tane olacak.
Excellent.
Daha iyi yani.
Time to begin the test.
Trip Mine'da solda olursa ve skill'leriniz açıksa da on dört tane şeyiniz olacak. Trip Mine'ınız olacak. Trip Mine'ı kullanma sebebimi de zaten haritada oyunu oynarken göstereceğim sizlere. Öncelikle bir kendimi yakayım da.
Here comes grenade! Can somebody spare a medic bag?
Bazı videoları izledim başkalarının. Onlar, onlar genellikle bu çatıdan zıplayıp yukarıdan filan gidiyorlar böyle. Bir yöntem bulmuşlar. Fakat biz bu aşağıdan giderek bir yöntem göstereceğim size.
I come America, happy very, job easy, sit very much hours, it's nice.
Oradan gideceğiz.
Öncelikle bu güvenlik burada geziyor ve burada kamera varsa sizde dikkat edin. Bu, burada direkt vurmayın. İleride de vurmayın. Çünkü burada bazen ikinci bir güvenlik var. Burada böyle volta atıyor, böyle geziyor. Yani burada filan bunu, buradaki güvenliği vurursanız burada onun görme ihtimali var ve teli açıp koşana kadar yakalanabilirsiniz. Yani daha haritanın birinci dakikasından yakalanmayın. Bunu da söyleyeyim. Çatıdan gitmeyeceğiz dediğim gibi. Fakat hiçbir yöntem yoksa mecbur çatıdan çıkın. Yani bazı güvenlikler sabit olduğu yerde duruyor. Şu camı kırıyoruz. Ama bazen kırınca içerideki bir güvenlik bizi ayıkabiliyor. Yine ihbar edebiliyor. Body bag'i buraya koydum gördüğünüz gibi çantayı. Oradan alacağız kolayca. Bakın eğer güvenlik burada gezmiyorsa bilin ki burada sigara içiyordur. Ve burada sigara içiyorsa hiçbir zaman kımıldamaz. Fakat güvenlik buralarda geziyorsa, onun bu güvenlik yani buralarda geziyorsa mecbur öldürmek zorundasınız. Çünkü ikinci katta topladığımız lootların hepsini bu camdan aşağı atacağız. Sonra da oradan bu çöp konteynerine fırlatacağız. Üçüncü kattan topladıklarımız ise şurada bir balkon kapısı var. Oradan bu aşağıya atıp onları da toplayacağız. Bu kapıyı açın. Bu kapıya bir tane trip mine koyun. Sonra şu kapıya bir tane koyun. Aslında buralara koymak zorunda değilsiniz fakat bazen uzun süre sonra bazı güvenlikler buradan böyle dışarı çıkıp böyle geziyor burada ve şuraya attığınız lootları veya burada öldürüp de ceset bırakırsanız buradaki cesedi görebilir ve bazen burada ve şu ileride köşede bir kamera olabiliyor. Mutlaka dikkat edin. Sonra bütün emekleriniz boşa gitmesin. Haritanın ortasında topladığınız her şey ziyan olmasın. Buraya da koyun bir tane trip mine. Bakın şu köşeden şöyle hızlıca gelin. Buraya da bir kapı, bu kapıya da bir tane koyun. Buraya bir tane koyuyoruz trip mine. Aman dur, yakalanmayalım. Bakın bir kutu zaten burada var. Bakın arkamda kamera vardı mesela. Hızlı olmak bir yandan işe yarıyor. Bakın kamera şu an beni göremeyecek bile o kadar hızlı hareket ettiğim için. Bakın. Bu odada bu kutu bazen bulunuyor. Server kutusu. Eğer burada yoksa birazdan gireceğimiz kamera odasındadır. Bakın para çantası da çıkıyor bazen burada. Bilgisayarın altında. Bende çıktı. Sizde de çıkabilir belki.
A nice stash of used dinars.
Ve bazen şu köşede levye bulunuyor. Levyelerin de yerini göstereceğim diye söylemiştim. Ondan onu söyledim. Öteki levyelerin de yerlerini göstereceğim. Hani oyunda bir tane levye bulunmuyor. üç dört tane bulunuyor bazen. Bazıları bahçe kutusunda, şey, bahçedeki kırmızı konteynerin içinde bulunuyor. Öteki levyeler ise içeride bulunuyor. Bakın. Şuradan kokain alın.
Won't be funding any more terrorism.
Şu kapıyı açamayız, açamayız.
Just good old American crime.
Evet, buradan hızlıca hareket edin. Hop, buraya geçin şöyle. Bakın burada bazen silah çantası bulunuyor. Sizde belki orada çıkabilir. Bu güvenliğe dikkat edin. Bakın levyenin bir tanesi burada. Bunu aldım. Bu güvenliği takip etmem lazım. Aslında bu güvenlik değil. Bu sarı baretli ve turuncu kıyafetli işçi. Bundan kırmızı şey, kasa odasının kartı çıkıyor bundan. Yani bunu öldüreceğiz. Ve bu güvenlikten çıkıyor.
Open those murky water containers. If anything has illegal loot,
Bunu gözükmeden direkt köşeden vurun. Çünkü gözükürseniz kolay kolay ölmüyor.
This is surprise inspection control.
Ve ateş eder. Herkes de sizi fark eder.
Congratulations, you passed.
Baştan başlarsınız her şeye. En iyisi benim gibi öldürün. Hemen. Köşeden vurun yani. Bakın bu hareket ediyor şu an. Allah seni kahretsin. Şu tarafa git.
They're gonna come down harder on us if you kill civilians.
Bunu burada bırakmayın. Şu köşeden bile dönüyor olsalar görüyorlar cesedi kolayca. Ya seni öldürmek istemiyordum ya. Of, kart burada kaldı. Bu kartı alıyoruz. Burada bazen para çantası çıkıyor. Ve dediğim o server kutusu bazen burada da olabiliyor. Orada yoksa buradadır. Şu server şeyini alalım. İkinci kart burada kaldı, alamayacağız. Hop, görme bizi. Buradaki kutuyu açın. Bakın bundan gold çıktı. Şuradaki kapıyı açalım. Şu kapıya da bir tane trip mine koyun. Bunu da fırlattık. Buradan böyle gelin. Bunu da alın.
This gold was likely boosted from Saddam's palace.
Üçüncü kat gördüğünüz gibi temizledik. Üçüncü katta başka bir şey yok. Tabi benim anlattıklarım şeyler sizde o köşelerde olursa. Hop. Ah, kaçamadım. Kaçamadım, yapacak bir şey yok. Üçüncü güvenlik bu.
Just checking. I ask for papers and then I shoot, right?
Dört tane pager hakkımız var. Ona da dikkat edin. Arada bir bakın. Yani aha, şansımıza ikinci kasa kartı burada çıktı.
Bunu bu köşeye atın. Burada bırak, şu köşeden ucu bile gözükse görebiliyorlar bazen. Bakın burada bir silah çantası var. Burada bir kokain. Bazı kişiler şu buradaki logar kapağını açıp eşyaları bu aşağıya atıyorlar. Ve bahçedeki giriş, o merdivenin oradaki giriş kısmından yukarı çıkıyorlar tek tek. Hani onları tek tek taşıyıp artı zipline'e koymak bence işkence gibi bir şey. Yani yirmi dakika falan sürüyor. Bu yöntemi alışırsanız on on beş dakikada hızlıca bu haritayı bitirebilirsiniz. Yani ilk defa yapacaksanız tabii zorlanırsınız. Bakın burada bir kokain daha çıktı. Ama alışırsanız hızlı hızlı yaparsınız. Bakın şurada bazen bir kokain oluyor. Veya burada. Evet, ben de buradaymış. Bu karşıya zıplamayın. Buradan böyle yaklaşıp alabiliyorsunuz. Ben uğraşmayayım diye yaptım. Buraya bir tane zip, trip mine koyun. Buraya genellikle güvenlikler çıkıyor. Abo. Burada kaldık. İnşallah önümüze gelmez. Evet, önümüze geldi. Önümüze gelme demiştik sana. Hemen şunu fırlatalım.
Where is American Executioner from?
Son güvenliği öldürdüm.
Send some clowns for me to shoot.
Ve bir güvenlikte daha öldürürsem yakalanacağım. Çok dikkatli olmam lazım. Evet, body bag'imiz de kalmadı.
Body bag case deployed.
Bunu hızlıca alalım. Ya hız, çok hızlı hareket ettiğim için kapıdan içeri giremedim. Yanlışlıkla kapının tersine çıktım. Ceset türü şeyleri illaki camdan atmak zorunda değilsiniz. Logar kapağını açıp buradan yollayın gitsin. Burada var. Bazen şu tepede para çantası bulunabiliyor. Buradan gold çıktı. O para çantası bazen burada da olabiliyor. Ve şu tepedeki, şuradaki camlara dikkat edin. Bazen güvenlikler oradan aşağıyı izliyorlar. Şu an şuradaki gibi. Ve sizi çok kolay fark edebilirler. Eğer yakalanma riskiniz benimki gibi dört değilse. Benim dört olmasına rağmen kolayca yakalanabiliyorum. yirmi ise rahatlıkla yakalarlar. Evet, buradan gold çıktı. Gold'u alalım. Evet, şuradaki güvenliği de işaretleyelim.
Look out, guard.
Bütün her şeyi topladıktan sonra kasaya gelip o iki kartı takarak kasayı açabilirsiniz. Kasadan dört tane samuray kıyafet parçası çıkıyor. Onu alı, eğer haritayı hiç yapmadıysanız size samuray kıyafetinin başarımını veriyor. Yani haritanın başarımını veriyor. Şu dipten götürün. Kolay kolay yakalanmazsınız. Bunu da fırlatalım.
Haritada burayı da temizledikten sonra bir tek bahçe tarafı kalıyor. Ya konteynerlar. Konteynerlar genellikle zor bir yöntem. Yani önce içeriği temizledikten sonra konteynerları yapın. Ya da önce konteynerları temizleyin. İçindekileri. Siz karar verin ona. Yani size kalmış. Ben size yöntemini gösteririm. Siz önce hangisini yapıyorsanız görme beni. Evet, burası bitti. Şimdi dışarı attığımız her şeyi tek tek taşıyacağız. Bakın buradan hemen aşağı atlamayın. Önce bir buraya atlayın. Bazı ağır şeyleri hava konteynerin tepesinde kalabiliyor. Tekrar tekrar dolaşmayın. Bunları buradan toplayalım. Her şeyi gösterdiğim yöntemle yaparsanız kolay olur. Fakat zipline filan alıp da böyle benim gösterdiğim yöntemi yapmazsanız, yani ikinci kattan o ceset torbasını attığım logarı atarsınız her şeyi. Sonra buradan termal tape'le, yani termal tape de almanız lazım. Bendekileri alırsanız burayı açamazsınız. Demirleri yakan maddeyi alıp, hani bakın attığım ceset torbası burada. Her şeyi aşağı atacağınız buradan. Böyle tek tek çıkaracaksınız. Burada da zipline olacak. Karşıda bir tane gemi olacak. O gemiye götüren karşı tarafa. Hepsini tek tek takacağınız, hem zipline'i bekleyeceksiniz hem de buradan tek tek taşıyacaksınız. Yani çok uzun bir yöntem. Hele ki elinizde artifact varsa çok işkence gibi bir şey oluyor yani. Çok uzun sürüyor. Bunları buradan hepsini atalım. En sonda bahçe tarafına geçelim. Yani konteynerları toplayalım. İçindekileri. Konteyner önce burayı yapın dediğim gibi. on iki tane he, istediği şey lootları toplayın. on iki on iki tamamlayın. Ondan sonra konteyner tarafına gidin. Konteynerlarda yakalanın, istediğiniz kadar yakalanın. Ondan sonra zaten yakalanırsanız direkt koşun. Zaten size bir dakika veriyor. Hiçbir sıkıntı olmaz. O verdiği bir dakikada buradan çıkışa kadar yine koşarsınız. Bakın bitti gördüğünüz gibi. Fakat biz aç gözlü olduğumuz için konteynerlara da gideceğiz. Evet, buradaki güvenliğe dikkat edin. Buradan böyle köşeye gelin. Buradan böyle gelin. Bakın şu kapıya doğru yönelmeyin, o sizi fark eder. Buradan böyle atlayın. Burayı açın. Buradan kolay kolay zıplamıyor. Böyle zıplayıp C T R L'ye basın.
Look out, guard.
Bakın kırmızı konteynerlarda loot çıkıyor. Bu kırmızı konteynerden, tepedekinden, yani bütün hepsinin yerini göstereceğim zaten size. Evet, bakın para çantası çıktı. Bunu alıyoruz. Hop, görme bizi, görme bizi. Hepsini tek tek en köşeye taşımaktan şunu bir atalım. Bu kırmızı konteyneri de açıyoruz. Dikkat edin, bazen burada takılı kalıyor ve şuradaki güvenlik dediğim gibi görebilir. Evet. Çok zor bir yöntem. Buradan isterseniz çömelerek geçin. Güvenlik karşınıza çıkarsa kolay kolay görmesin sizi. Bakın bir güvenlik daha gidiyor. Bakın. Burada bir kırmızı konteyner var. Buradan da para çantası çıktı. Şurada ve şuradaki konteynerlardan da bir şeyler çıkabiliyor bazen. Buradan buraya zıplayın. Buradan fırlatın gitsin. Sonra her şeyi zaten buradan çıkarırız. Yani biz de oradan çıkacağız. Hop, hızlı olduğumuz için yapamadım. Bakın bu arada olabiliyor bazen. Konteynerler karanlık olduğu için göremeyebilirsiniz. Dikkatli bakın. Evet, güvenlik orada. Şu konteynere de bakın. Evet, bundan para çıktı. Evet, bu kadar uzaktan atmayın. Bendeki gibi kalırsınız öyle. Evet, atın. Attığınızdan emin olun. Hemen atıp kaçmayın. Bazen sekebiliyor sonradan. Yani loot içeri tekrar düşebiliyor. Güvenlikler de kolay kolay görür. Onu da atın. Hop, bu bize mi geliyor? Evet, bize doğru geliyor. Oo, yakalanıyorduk, son anda döndü. Ama bunların hepsi bize doğru geliyor. Şu üç loot'u da atalım da sıkıntı kalmasın.
Delivered. Got one.
Evet, hepsini tutturduk.
It's delivered.
Tekrardan içeri dolaşmak yerine buradan böyle gelin. Eğer benim yaptığım gibi yaptıysanız siz de. Bakın güvenlik karşınızda. Böyle hayvan gibi bodoslama atlamayın. Bakın daha yaklaşmadan görüyor. O bizi atlamadan tepedeyken görür zaten. Baktınız ki bu lavuk burada. Buradan böyle tekrardan koşun. Buradan böyle koşun. Çatıya çıkın. Bu çatıdan böyle gelin. Yapamadım.
Buradan böyle gelin. Bu çatıdan buraya atlayın. Buradan merdivenden inin veya direkt aşağı atlayın buradan. Bakın.
Guard.
Her güvenlik karşımızda şu an. Fazla yakın durmayın. Onlar da sizi fark eder.
Guard, stay alert.
Bakın. Çok hızlı atlamayın. Eğer aşağı düşerseniz ölürsünüz. Ve bir arkadaşınız yoksa, tek başınıza oynuyorsanız yaptığınız bütün her şey boşa gider. Evet, bir para çantası daha buldum. Fakat bu para çantasını buradan çıkarmak bazen sıkıntı olabiliyor. Ve herhangi bir şey para çantası değil.
Look out, guard.
Son galiba bir konteyner kaldı ya da hepsini topladık. Bir emin olmak için tekrardan bakacağım. Ben burada böyle kal. Sen de buradan gel.
Guard, stay alert.
Evet. Şuradaki konteyneri açtık da hiçbir şey alamadık. Son olarak da bu konteyneri alıyor, bakıyoruz içine. Evet, yine çıkamadık. Evet. Bir levye de bazen burada bulunuyor. Evet, buradan hiçbir şey çıkmadı ve her şey bitti.
Guard on patrol.
Evet. Beni kolay kolay göremiyorlar. Yani hızlı koşuyoruz. Evet. Sen ne görme, sen ne görme, dur. Ne yapıyorsun? Bir güvenlik geliyor.
Guard, watch out.
Evet. Son loot'u da topladık. Ve kasa bölümü kaldı.
It's delivered.
Son aklıma o geldi. Ve son bir açgözlülük yapalım. Eğer kasayı açtığınızda yakalanırsanız direkt volta koyun. Başka bir haritada, yani başka bir bölümü tekrardan aynı şekilde yaparak yaparsınız. Evet. Bizdeki de şans buraya kadar. E sen oradan gelirsin ama ben de buradan geçerim. Evet, tam da şu köşede kalmış. İnşallah o kartı alabiliriz. Bir tepeyi kontrol edeceğim. Sen hala orada mısın ya? Biz bu kasayı açarsak bu görecek. Hayır, buraya kadar görüyor. Burayı görmüyor. Acaba kasayı görecek mi? Neyse deneyelim. Gelme abi, gelme abi. Hop, görmedi. Hadi hızlı ol. Evet, kasanın şeyini açtık ve bu lale gördü. Hızlı olun, bunlara vurmayın.
Evet, alarm daha ötmedi şu an. Evet, öttü. Evet, alarm öttü. Kaçın şu an. Buradan kapıyı açın. Ya da gösterdiğim yöntemle kaçın. Şurada son bir kırmızı konteyner var. Siz onu da alırsınız. Şunu salağa indirin. İnşallah vurulmayız. Bu kapıyı açın. Evet. Vurma beni, vurma beni. Evet. Sağlık olsun, kasadaki bir samuray kıyafetini alabildik.
The perfect
Bu kadardı. Siz yakalanmazsanız hepsini yapabilirsiniz. Ve son olarak o bahçedeki gösterdiğim konteyneri açmayı unutmayın onu da. Evet. Bu kadardı. Öteki haritaların da videoları tek tek gelecek. Bilginiz olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.
Mamo da de, balamande. Mamo da de, balamande. Şukarsan şukar keres palamande tu meres. Tik da la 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 la. Şukarsan kiriaka. Şukarsan şukar keres palamande tu meres. Tik da la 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 la. Şukarsan kiriaka hey. Na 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 mer mamo palala hey. Mamo da chmi da mi ke.